Değerli arkadaşlar, Sivas Divriği'de Ulu Cami'mizin önündeyiz. Ben buraya geçmişte milletvekili olarak, grup başkan vekili olarak defalarca geldim. Son geldiğimde Ulu Cami restorasyondaydı. O zaman söz verdik. Restorasyon bittikten sonra geleceğiz. Ulu Cami'de bir cuma namazımızı kılacağız. Hem de Ulu Cami'nin yeniden ziyarete ve ibadete açıldığını duyuracağız. Çünkü Ulu Cami Divriği ekonomisi açısından son derece önemli. Bugün nasip oldu Divriği Ulu Cami'deki cuma namazımızı genel başkan olarak Sivas milletvekillerimizle, genel başkan yardımcılarımızla, milletvekillerimizle, Türkiye'deki Sivaslı belediye başkanlarımızın bir kısmıyla birlikte bugün kıldık. Buradan bütün Türkiye'ye Divriği Ulu Cami'nin yeniden ziyarete ve ibadete açıldığını duyurmak isteriz. Ayrıca burada belediye, Divriği Belediyesi Cumhuriyet Halk Partisi'ndedir. Belediye başkanımız camiye hem etrafındaki peyzaj çalışmaları için hem peyzajın devamlılığı açısından katkı sağlamak istemektedir. Maalesef restorasyon süreci ve devamında bu konuda belediyeyi dışlayan bir anlayış var ama sonuç hepinizin gözleri önünde. Peyzaj çalışmasına belediyenin katkı yapması ve devamlılığı, bakımının sağlanması istenmediği için bir anda yapılan o bütün çalışmalar kurumuş, perişan olmuş. Biz tabii bunu belediyemizin imkanlarıyla en iyi şekilde hayata geçirmek isteriz ama bir takım engellemeler var. Bu konuda kendisi de Sivas Milletvekili olan AK Parti'nin Grup Başkanı Abdullah Bey'e de bir çağrımız olsun. Kendisinin bu beklentilere yanıt vermekte gecikildiği konusunda eleştiriler alıyor Sivas'ta. Ben kendisini eleştirmeye değil, buradan belediyenin iyi niyetini ifade etmeye, Divriği için Ulu Cami ne kadar güzel, etrafı ne kadar güzel, ne kadar bakımlı olursa Sivas için o kadar iyidir. Kendileri de herhalde bu iletişim eksikliğinden kaynaklı izin vermeme durumunun ortadan kalkması için ellerinden geleni yapacaktır diye değerlendiriyorum. Şimdi bugün Cuma namazında şüphesiz Türkiye'nin dört bir yanındaki bütün camilerde ya da bu akşam insanlar başını yastığa koymadan önce herkes en çok duayı Filistinli çocuklar için edecek. Birleşmiş Milletler kıtlık ilan etti. Öyle bir abluka var ki Filistin'de çocuklar açlıktan ölüyorlar. Ya da insanları yardım beklerken yardım malzemesi alabilmek için, yiyecek, içecek, su alabilmek için sırada bekleyen insanları tarayacak bir gözü dönmüşlükle karşı karşıyayız. Yine malum Trump'ın söylediği, Netanyahu'nun uyguladığı Filistinlilerin Batı Şeria'dan süpürülmesi, Gazze'den süpürülmesi e, meselesi var. Ve maalesef bu hayata geçmeye başladı. Güneye doğru Filistinlileri Gazze'den süpürüyorlar. Diğer bir gelişmeyle de Doğu Kudüs ile Gazze arasına bir yerleşim yapıyor İsrail. Bu şu demek, Gazze ile Doğu Kudüs'ün bağını koparmak ve bin dokuz yüz altmış yedi Birleşmiş Milletler kararındaki başkenti Doğu Kudüs olan bağımsız Filistin Devleti'nin coğrafi yapısını ortadan kaldırmaya verilmiş bir karardır bu. Hem bu Batı Şeria'nın da yaşananlar, hem Gazze'de yaşananlar, hem de Gazze'nin şimdi Trump'ın formülüyle boşaltılması, Filistinlilerden arındırılması, buranın kumarhanelerin, otellerin yapılması fevkalade korkunç bir karar. Buna karşı ülkeyi yönetenler ve Sayın Erdoğan'ın gerekli tepkiyi göstermediğini düşünüyoruz. Netanyahu'ya bir iki tane laf söylemekle olmuyor. Bakın Netanyahu planını işletmeye başladı. Bunun iznini de ondan aldı, müjdesini de Trump verdi zaten onlara. Trump'a söz söylemeden, Trump'a itiraz etmeden bu işler sürdürülemez. Biz tabii bu durumdan son derece rahatsızız, son derece şikayetçiyiz. Buradan bu cuma namazının çıkışında bütün Türkiye'ye ilan ederiz ki Cumhuriyet Halk Partisi bu şartlar altında Türkiye Cumhuriyeti'nin buna sessiz kalmasına gönlü razı değildir. Türkiye Büyük Millet Meclisi Türkiye'nin en yetkili organıdır. Şu anda tatildedir. Buradan ilan ediyoruz. Filistin'de yaşananları, Gazze'de yaşananları, Gazze'de yaşanan soykırımı, tehciri ve oranın güneye doğru süpürülerek boşaltılmasına karşı ve orada yaşanan kıtlığa karşı harekete geçmek üzere Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni olağanüstü toplantıya çağırıyoruz. Bunun için diğer muhalefet partilerinin de birlikte e, Üsküdar'da miting de yapmıştık. Görüşlerini almak isteriz ve tüm siyasi partilerin grup başkan vekillerini önümüzdeki birkaç gün içinde grup başkan vekillerimiz arayacaklar. Muhalefet partilerini arayacaklar. Milliyetçi Hareket Partisi'ni arayacaklar. Adalet ve Kalkınma Partisi'ne de onları dışlamamak için arayacağız. Oysa görev onların. Yani meclisi çağırabilecek üç güç var şu anda. Birisi meclis başkanı. Sayın Başkan takdir etmedi ama günü birlikte konuşarak belirlersek tüm partiler açısından iyi olur.
İkincisi, Adalet ve Kalkınma Partisi grubu toplayabilir meclisi. Sayıları var, onlar da yapmadı. Onun dışında yüz yirmi milletvekili olan Cumhuriyet Halk Partisi var. Biz bunu diğer partilere de açarak, muhalefet partilerine, onların da arzu edenlerin imzalarını alarak en yüksek imza sayısıyla meclisi olağanüstü toplantıya çağırmak arzusundayız. Bu görüşmeleri birkaç gün içinde yapıp pazartesi günü gerekli resmi başvuruyu meclis başkanlığına yapmayı düşünüyoruz. Meclisin oturması, bu meseleyi enine boyuna konuşması, Filistin'e nasıl sahip çıkacağına hep birlikte karar vermesi ve bizce meclis bu konuda yol almadan, mesafe almadan da yeniden kapanmamalıdır. Meclisin çalışmalarına devam etmesi gerektiğini değerlendiriyoruz. Bunu da buradan Divriği'den e, ifade etmiş olalım, duyurmuş olalım. Önümüzdeki günlerde pazartesi günü resmi başvuruyu yapacak arkadaşlarımız.
Sayın Genel Başkanım, bir soru sorabilir miyim?
Tabii.
İ B B'ye yönelik soruşturmada etkin pişmanlıkta yararlanan, haklarında ev hapsi bulunan Aziz İhsan Aktaş ve Ertan Yıldız'ın ev hapsi kaldırıldı. Bu konuda neler söylersiniz?
Ben e, dünkü basın toplantımda Silivri'de cezaevi çıkışında bazılarının, bazılarının ev hapsine rağmen İstanbul'da gezdiklerini, hatta bazı yakınları içeride olan aileleri bazı restoranlara davet ettiklerini, görüşelim siz de bizim gibi ifadeler verin diyerek savcılar adına bir takım faaliyetler yürüttüklerini, İstanbul'da fink attıklarını söylemiştim. Bugün derhal iki tanesinin yasağını kaldırıyorlar. Peki geçtiğimiz günlerde baz istasyonu kayıtlarını çok biliyorsunuz ya, onların baz kayıtlarını ne yapacaksınız? Geçtiğimiz günlerde gittikleri restoranların ya da restoranların önündeki mobeselerin kayıtlarını ne yapacaksınız? Ee, buradan açıkça ifade ediyorum, bir ikili hukuk uygulanmaktadır. Büyük haksızlıklar vardır. İtirafçılık meselesi iftiracılık meselesine dönüştürülmüştür. Kurum bir bütün olarak çökmüştür. Kirli paraya, rüşvete, evlatla tehdite, şantaja varan yaklaşımlar vardır. Buradan sonra bir an önce yapılması gereken iddianamenin yazılıp bu soruşturma savcılarından, bu Aktoroslar çetesinden Türkiye Cumhuriyeti'nin ve dosyanın kurtarılıp adil bir yargılama aşamasına geçilmesidir. Ama bu savcıların bu iddianameyi yazmaya takatları yoktur. Dünya kadar iftirayı bir araya getirip puzzle'ın parçalarını birleştirememektedirler. Eğer fotoğraf gerçekse parçalarına puzzle denir. Eğer fotoğraf yalansa ve ortaya çıkarılan yalan parçaların birleştirilememe durumuna da suçüstü denir. Savcılar suçüstü yakalanmıştır, perişan durumdadırlar. Teşekkür ediyoruz, sağ olun.